Arkadaşlar hoş geldiniz. Ponçiğimle maceralarıma devam ediyorum abi. Brawl Stars'tayız. Her zaman olduğu gibi. El Ponçik'le beraber bir de savaş topu gireceğim. Yanıma ekürlerimi aldım. Eslem ve Dark Knight geldiler. Hoş geldiniz Eslem ve Dark.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Şimdi savaş topunda abicim giriyoruz. Zaten siz hazırsınız. El Ponçik'le savaş topu nasıl oynanırını göstereceğim. Tabii ki de kendi o kocaman kafamı bir e, top olarak kullanmayacağım abi. Şimdi zaten ben e, yakın menzil bir karakter... Abay bir dakika bir dakika höh, höh, bir dakika. Ne yapıyor abi bunlar, aklımızı aldılar. Dark Knight göğüs göğüse çarpışıyor. Ben yandan geldim şu anda. Gelemedim. Bir... Abi ne yapıyorsunuz ya?
Yüksek rütbeli karakter alırsan.
<laughs> Ya bunlar makine makine gibi oynuyorlar. Bir dakika. Ponçik topu aldı. Dur. Atladım üstüne. Hadi be. Abi bu nedir ama ya? Yani bu kadar hızlı hiçbir savaş topunda yenilmemiştim ya. Ya benim ponçiğimi ağlattınız. Bak bak. Bak şu an bak üstümde.
Yağmur yağıyor.
Ponçiğim ağlıyor şu anda. Şu tatlışı ağlamaya hiç yüreğiniz sızlamıyor mu ya? Sızlamıyor mu? Ha Eslem? Sırf kafası mor değil diye ne bu şey?
Aa,
Karakter değiştiriyor musunuz? Böyle mi giriyorsun?
ben değiştireyim.
Vallahi çok iyi oynadığım bir karakter yok.
Zaten sen Frank'ten başka alma. Frank önemli bizim için. Shelly. İyi hadi bakalım. Mor kafalı Shelly.
İki mor kafalı birleşti.
<laughs> İkinci maçtayız abi. Eslem tabii ki de mor kafalı Shelly'sini aldı. Bu sefer Eslem'e güveniyorum abi. Derken Eslem yok oldu. Eslem, <laughs> Eslem yok oldu. <laughs> Tam mor kafasıyla Eslem şimdi işi bitirir diyordum. Abi bunlar makine ya. Ya ben el ponçiğimle nasıl savaş topu oynanır videosu çekecektim. Çekemiyorum şu anda. İçimizden geçiyor. Evet, top ponçikte. Allah buradan kaçıyor. Oy bir dakika. Abi bir dakika ya. Ya kaleye sıkıştık kaleye. Hey. Al. Koş koş koş. Takıldım. Abi. Onu oraya bir attım. Uf, olmadı olmadı yine olmadı.
Bunlar da iyi oynuyorlar abi. Bunlar da iyiler. Bak ultim var. Hop. Ya nasıl top aldım ama. Allah, yanlış yere fırladım ya. Tüh. Evet, Dark Knight'ta top abicim. Allah de. Abi yüksek kupalılar çok fena oynuyorlar ya. Bunlar yememiş içmemiş B S kasmışlar sanırsam. Allah. Ay aksesuarım bitti tüh. Ay canım çok azdı orada. Gitti gitti.
Az önce bir, bir canla kazanıyordu az kalsın.
Dur. Evet. Dark Knight'ta ulti de var abi. Dark'ın önünü açmamız lazım. Ben şu ben şuna gidene kadar öldüm zaten ya. Oy Mortis. Dark vurursun. Vur şunu artık. Vur. Ya ultin vardı. Niye yapıştıramadın sol kaleye? Sol köşeye. Al işte Enti de avladılar. Ben tek ponçik kafamla bu kaleyi nasıl tutayım ben şimdi ya?
Abi bir kere Ponçik güçsüz, bakar mısın? Şişko. Yani o
Şişko değil benim. Kafam büyük sadece.
öyle.
Hayır.
Şişko değilim ben.
Şişko, şişko değil kafan aşağı.
Aa, kaçamıyorum. Kaçamıyorum. Şuraya bak, iki yüz yirmi canla. Aa, kafama fırlattı. Adamlar bence isteseler şu anda oyunu direkt bitirebilirler ama.
Evet.
Bitire...
Zaten istiyorlar.
Aha vay be. Ponçiğimi gördün mü ponçiğimi? Nereden çevirdi bak. Bak gel buraya.
Uzatmalar,
Gel buraya.
uzatmalar başlayacak.
Oradan mükemmel topu Ponçik çıkardı ama tabii ki de işe yaramadı. Haliyle yapacak bir şey yok. Sizin ne bu kadar oynanabiliyor yani, ne yapayım? Sürekli hiç ağlamayan, hesaplaşmalarda arka arkaya birincilik alan Ponçiğim sizin yüzünüzden ağlıyor. Ağlıyor şu anda Ponçiğim ya.
Öyle demeyin ya. İlk kez oynamışsınız. Sanki yıllardır oynuyor gibi konuşuyorsunuz.
Evet.
Ponçik bu, Ponçik benim Ponçiğim bu. Benim Ponçiğimi ağlatamazsınız siz.
Abi abi ba-
Abi ben o ponçikten benim ponçiğimi, sizin ponçiğinizi mi göreceğim?
Benim Ponçiğim şu anda poğaça oldu ya. Poğaça oldu resmen Ponçiğim ya, şu hale bak. Eskiden daha bir kendinden emin duruyordu böyle. Şu anda biraz boynu bükülmüş Ponçiğimin.
El poğaça.
Girelim bari bir daha, ne yapalım.
El
abi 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 bir iki bin taş atsana.
<laughs>
Bir iki bin taş atmamız yok mu?
Yok iki bin ne abi?
yok.
Ya oyunlara para yatırmanın anlamı yok.
yedi yüz lira.
Bir tek şu Ponçi'ye para yatırdım ben, aldım. O da işte El Primo'nun göbeğindeki haç işaretini görmemek için. Artık çünkü uyuz etmeye başlamıştı beni.
Aa, siz mi aldınız?
Aynen. Şimdi bak. Ay! Ponçik! Ya ne yapıyorsun kardeşim, öyle geliyorsun, aklımız gitti. iki yüz yirmi canla yırttı Ponçiğim. Bak.
Bana bu maçı alırmışız gibi geliyor.
Gilir.
Topu da alamıyorum ya iki saat.
Mor, mor kafana geliyorsa sıkıntı. Bak tik var karşıda. Tik çok. Ponçik topu aldı. Ponçiğim. Allah de. Gel buraya, gel buraya, gel. Açtım abi şurayı bir. Ah be. Oradan ultiyi atmasaydı iyiydi.
Kafanıza balon yediniz.
Bal aynen. Ponçiğime, ponçiğimin kafası kadar bir balon yedim abi.
Az önce kafama
Aa! Yedik golü be.
tam atlarken
Hadi be.
şu topu alabilir miyim?
Ben şimdi şuraya bir...
Çok sağ olun. Önümü açabilir misiniz? Hani ben
Vay be, çok iyi, çok iyi kaçtılar orada. Açtım onu, aç. Hadi be. Hadi vur vur, çık vur, çık vur. Yapıştır. Aha ne oldu, yok oldun.
<laughs> Tikin bombasına takıldı.
Eslem yok oldu. <laughs> Eslem buharlaştı resmen. Ya yeter, hep Krov attı ama ya. Hep Krov'dan yedik bu sefer de golleri ya.
Ama uf ya.
Ya şu mor kafaya bak. Bir de yerlere vuruyor ha. Sanki bir şey oluyor diye. Bir de yere vuruyor ya.
Ya hocam sizin yüzünüzden kaybediyoruz.
Tipe bak. Ya şimdi benim... Ha bir de benim ponçiğime bakıyor pis pis bak.
Çiftlik uğursuz yıkanmaya gitti.
Bak sinirli sinirli benim ponçiğime bakıyor. Sanki sebebi benim. Hayaller hayatlar ya. Hayaller hayatlar ya.
Subliminal mesaj veriyor.
Bunu mu alacaksın?
<laughs>
Evet, en iyi oynadığım ikinci karakter.
Bir de kazanıyormuşuz.
Üçüncü maçtayız abi. Eslem benim en sevmediğim karakteri gitmiş almış. Rick, ah böyle patlarsın. Bak baloncuk olup patladın, gördün mü?
Sizin
Oh! Oh, sen bana inat Rico'yu alırsan seni korumayacağım ki, git öl.
Hocam sizin inad- inadınızı almadım ben o Rico'yu.
Evet yürüyün abi, ultim var, ultim var. Ah be, ulti boşa gitti.
Ya
Ya hadi. Hadi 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 hadi. At, açtım orayı, açtım orayı. Patlat. Onu kenara aldım. Olmadı ya. Taret orada iş yaptı.
Top yok ki ortada.
Ya Rico'nun olduğu maçı ben kazanamam abi. Ben kaybedeceğim bu maç.
Kazanırsanız görürsünüz.
Ben Rico'nun olduğu maçı kazandı dedirtmem.
Ya hayır ama bilerek ama öyle olmaz. Bakın
Tamam, onu aldım, onu aldım. Bizde bilerek olmaz. Dibine kadar savaşırız, yine de kaybederiz.
tabii.
Aa, Shelly bile benden hızlı koşuyordu ya. Hadi be. Adamlarda çift ulti vardı orada. Bak Rico'ya bak. Allah'ım, hiçbir işe yaramayan bir karakter. Yani Supercell troll olsun diye karakter yapmış ya. Başka bir açıklaması yok bunun.
bir de be, bir de e, bu yıl yıl
Yok yok. Hocam Rico iyi karakter. Siz oynayamıyorsunuz.
Oo, Sertaç abiye kolsuz diyor.
Oy be. Valla Rico ile oynayacağım ama Brawl Stars'ı bilgisayarımdan silerim daha iyi.
Brawl Stars'ı silerim yani.
Hocam.
Hadi be Dark be. Aç orayı, adamsın.
Böyle burunsuz diye dalga yok.
Şimdi şunu biz şuradan bir kıstıralım. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel gel. Ay senin taretine. Uyuz oldum taretine. Yanlış yere yine ulti yaptı değil mi?
Hocam hani siz Rico'yu burunsuz diye sevmiyorsunuz ya.
Burunsuz değil, baloncuk.
Ama yine de burunsuz diyor.
Ah! Hayırız. Direderik'ten yedik ya. Ya benimle uğraşacağına oyuna odaklan. Almışsın Rico'yu. Şuraya bak. Boşluğa baloncuk atıyor ya. Başka hiçbir iş yaptığı yok ya.
Yok.
Dağlara taşlara baloncuk atıyor anca. Topçik. Üf, kaybettik işte ya. Adamlar yine geliyorlar ya. Ya.
Kaybetmemiz için sürekli Rico alacağım.
Ya a, al işte ya. İnsan son üç saniye kala ikinci golü de yer mi ya? Al işte kafasız Rico. Kafasız Rico ya. Şuraya bak. PONÇİĞİMİ ağlattınız abi. PONÇİĞİMİ ağlattınız yani. Yazıklar olsun diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum. Ya benim kupam beş yüz kırk dörttü. Rütbe atlatıyordum ben Ponçiğime. Sizin yüzünüzden beş yüz yirmiye kadar indim ya.
Hocam işte siz yüksek kupa yaptığınız için yüksek geliyor.
Hayır.
Ama ben de yüksek bir insanım yani. Hani tek hesaplaşmaya çıktığım zaman hep birinci ikinciyim.
Siz de sürekli üstün.
Ama yanıma mor kafalıları aldığım zaman lahana turşusuna dönüyoruz işte.
beş yüz ellilere falan geldikten sonra şey oluyor. İyice güçlenmeye başlıyorlar.
Ben başkayı almam ya. Ponçiğimle oynayacağım ya. Ya Ent'cim neyi aldın?
Fark etmez.
O ne?
Penny, mor saçlı.
<laughs> Allah'ım yarabbim ya. Özellikle gidip mor saçlı karakterleri bulup alıyor ya.
Beni Mortis'ten soğutma.
Of.
Mortis'ti Mortis.
sekiz bit falan var bak, belki alırız ha. Aha. Aha da Ponçik.
Hadi hocam ben
Ponçik vur ve gol oldu.
Sertaç abi gol attı.
İşte Ponçik vurdu be.
hocam, mor saç bizim
Ponçik vurursa dağıtır dağıtır. Sayemde maç alacaksınız he. Söyleyeyim yani.
Hocam sizin sayenizde değil benim sayemde.
Nasıl senin sayende?
Evet hocam ben hocam, hocam ben
Ya Dark Knight atıyor be. İşte aradığımız ruh. Aradığımız zirve bu.
Ay ya yapıyor.
Mor saçlılara rağmen, takımızdaki mor kafalılara rağmen kazanıyoruz ya.
Ay,
İşte benim benim ponçiğim böyle duracak böyle.
Yıldız oyuncu Sertaç abi.
Bak. Bak benim ponçiğim böyle duracak. Öyle ağlayan ponçik mi olur ya?
başka mor karakter var mı bakın mor saçlı?
Başka mor saçlı karakter var mı alacağım?
Mortis var.
Bro.
Mortis çıksa bir de onu alır.
Al işte yine mor, yine gitti mor kafalı buldu bir tane.
Ben de mor saç karakter dolu abi.
Üf, zaten Dark Knight'ın adı da mor renkli yazıyor baksana.
Aga be. E ne yapayım, güzel görünüyor.
Güzel görünüyor. Evet, yeni maçtayız abicim.
Ne yapayım, beyaz daha mı güzel?
Evet.
Bura, bu maçı da alıyoruz inşallah. İşte biz bak hep inşallah demeyi unuttuğumuz için başımıza bence bunlar geldi. Ora bir karıştı. Evet, Shelly'yi paketledik orada.
Yalnız çok iyi oynuyorum Rose'la.
Sen acı yolu aç, yolu. Git kalenin önünü aç. Hadi vur ona bir daha. Aldım. Çok güzel. Ultim de var. Hadi be. Tam kafalarına ultiyi basıyordum orada. Ne yapıyorsun Eslem? Lütfen bu maç lahana turşusu olmayacağız abi. Bu maçı alacağız. Ultim var arkadaşlar. Geliyorum. Orayı bir açtım ben böyle bir tek başıma. Tek başıma. No, <laughs> kalenin içine kendimi attım bir dakika. <laughs> Kendi kafamı top zannedip kalenin içine atladım ya. Al işte ya.
Kendimize bir tane kaleci belirleyelim. Mükemmel olur.
Ya kendi kafamı top sanar mı bir insan ya? Gel buraya. Gel buraya. İşte Ponçik. Bu golü de atıyor. bir bir. Hadi abiler. Bak bak. Çok güzel temizledim abi. Hadi artık. Hadi artık mor kafa. Hadi lahana. Yapmayın be abi. Yapmayın be abi. İki kişisiniz orada ya. Biriniz adama dalacak.
Hocam eğer lahana demeseydiniz topu atacaktım.
Öbürünüz golü patlatacak.
Bana lahana dediğiniz için atmadım.
Şimdi Ponçik. Ultim yok. Ultim olsa toplarım ikisini de orada. Evet, ben çalılardayım. Geldim. Geldim abi. Geldim geldim. Bu arkadaşı patlatıyoruz orada. Aldık. Bunu bunu gel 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 gel. Kaçma Allah de, onu al onu al onu al. Onu al, önümüz bu. Abi ne yaptınız? Kale bomboş.
Hocam eğer lahana demeseydiniz bana kazanıyorduk.
<laughs> Ha, Ponçik yine ağladı ya. Yine Ponçik'i ağlattınız ya. Son maç. Son maç. Bu maçtan Ponçiğim gülerek ayrılacak. En iyi oynadığınız karakterlerinizi alın abicim. Bu mu en iyi oynadığın karakter Ent?
En kötü oynadığım karakter.
<laughs> Hadi bakayım. Ya Ponçiğimin bir yüzünü güldürün dedim. Gittiniz aldığınız karaktere bak ya. Poğaçaya döndü ya. Ponçiğim poğaça oldu ya.
Oy, bu ne abi, daha meydana çıkamadan paket oldum ya. Oy, adamların Frank'i çok fena yalnız.
Çok kötü oynuyorum değil mi hocam?
Sen oynamıyorsun ki sen. Sen var mıydın oyunda?
Ama ya.
Aynen he.
Ulti basıyorum.
Sen var.
Sen resmen bilerek şu an yeniliyorsun.
Hayır, size şey basıyorum. Can basıyorum.
Düşün ya şu can.
İstiyorsunuz.
Ya tike bak, kafasını yolladı bana. Ponçik kafamı patlattı ya kafasıyla. Kafasız tik. Çıktım geliyorum. Hadi abiler, bir sıfır yeniliyoruz ama biz ne bir sıfırlardan çevirdik.
Alın şunu. Alır mısın onu? O, o topu ben sana al diye yaptım.
Açtım, kalenin önünde açtım. Açtım artık. Yak yak ee, ee, takıma bak takıma. Takımın haline bak. Şuraya bak. Görünmez olduk da ne olduk? Görünmez olduk da ne olduk? İşem oldu. Al işte herif. Bak ultim var. Vurdu. Gol oldu be. Orta sahadan gol atıyor Ponçik kafa. Ya bu Ponçik tek başına neler yapıyor ya. Orta sahanın da gerisinden Ponçik gülüşü. Ponçik golü attım abi. Takım arkadaşlarım olmasa bu maçta size çok güzel işte yine yeni Ronaldo attı bir de.
Ya ben de takım arkadaşlarım olmasa bu maçı kaybederdiniz emin.
Frank kafa Ronaldo. Yani siz olmasanız bak tek başıma oynarım, tek başıma. Ponçiğimle orta sahanın gerisinden golü patlatıyorum be.
Hocam eğer olmasaydık hiçbir şey yapamazdınız.
İstiyorsanız siz tek girin.
Orta sahanın yok ki öyle savaş topunda tek başıma üç kişiyle gireyim delikanlı gibi, yok ki.
E, b- tamam siz oynayın, biz kale- kalede duralım, hiçbir şey yapmayalım.
<laughs> Peki her şeye rağmen, her şeye rağmen katıldığınız için teşekkür ederim arkadaşlar.
Aynen. Hocam.
Sizin yüzünüzden Ponçiğim hiç ağlamadığı kadar ağladı bugün.
Aa,
Bir müddet Ponçiğimle oynamayacağım bu
çift hesap
Güzel.
yüzden.
çift hesaplaşmayı beklerim.
Sonraki videoda görüşmek üzere. Bir like yorumunuzu alırız.
Hocam Ponçik'e nazarı.
Abone olmayı ve bildirimlerin tümünü açmayı unutmayın.
Hocam
Efendim Eslem Nurcu.
Pon- Ponçik'inize Dark'tan nazar değdi.
Yani yanımda bir sümüklü var gördüğünüz gibi.
Ben ne yaptım ya?
Bak şurada koca sümüklü bir Dark Knight var. Diğer yanımda pembiş gitarıyla nevdü belirsiz bir iskelet kafa var. Yani benim Ponçiğim bu iki kişiye layık mı ya?
Hocam siz de ayısınız. Böyle kafası kocaman.
Ne ayısı kardeşim? Ponçik o ponçik.
Oyuncak ayı.
Tatlış bir ponçik o.
Hocam oyuncak ayı, oyuncak ayı o.
Oyuncak ayı değil, kodumu indiriyor, görmedin mi?
Yok, oyuncak ayı o.
Vurduğunu indiriyor, öyle oyuncak ayı mı olur? Vurduğumu indiriyorum be.
Oyuncak değil, baya baya bir- kocaman bir şey.
Baya baya ayı bu yani ama ponçik ayı yani.
Oyuncak hocam, bakar mısınız? Arkasında da dikiş yeri var.
<laughs> Bir kişi var diyor. Peki sonraki videoda görüşürüz. Allah'a ısmarladık.
Ben diktim oyuncağı.